Ashabihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve's salah. İnnallaha ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve lhikni bis salihin. Rabbimize sonsuzca hamdü senalar olsun ki bizi Ramazan-ı Şerif bayramından sonra haftanın bayramı olan Cuma gününe bizi ulaştırdı. Nice müminlerin bayramı olan Cuma günlerine de bizleri ulaştırsın. İslam'ın emretmiş olduğu çok önemli bir konu olan yeryüzünde verilen nimetlere karşılık ne gerekir? İnsanın buna karşı bir şükür borcu vardır. Nasıl bir kişi kendisine iyilik yapan bir kişiye teşekkür ediyorsa, ona hediyede, mükafatta bulunuyorsa, yeryüzünde her şeyi yaratıcısı olan, yeryüzünde hiçbir şey yokken tüm insanın faydalanabileceği, insan için gerekli olan her şeyi yaratan Rabbimize de ne vardır? İnsanın bir şükür, bir teşekkür borcu vardır. Çünkü nedir? İnsan dünyada yoktu. Yokken ne yaptı? Allah Teala kendisinin tanınmasını istediği için ne yaptı? İnsanı yarattı ve diğer canlıları, diğer mahlukatı yarattı ki ne yapsınlar? Kendisini tanısınlar. Kendisine karşı ibadet etsinler diye ne yaptı? İnsanları ve cinleri ve diğer mahlukatı dünyaya gönderdi.
Fezkuruni ezkurukum veşkuruli ve la tekfurun. Rabbimiz Bakara suresinin Fatiha suresinden sonra hemen gelen ikinci sure malum olduğu üzere Bakara suresidir. Bu Bakara adını da nereden alıyor? Bu sure içerisinde geçen Bakara ifadesinden sure adını almaktadır. Burada ne yapılıyor? Allah-u Teala'nın bir imtihan olarak vermiş olduğu bir hayvan olan bakara, Türkçe olarak inek. Bununla ilgili bir takım olaylar gerçekleşiyor. O zamanda yaşayan kavimle ilgili. Buradan sonra ne yapıyor? Bu olaydan ortaya çıkarak sureye bu isim veriliyor. Tabi neden verildiğini, hangi sebepten dolayı bu tefsire bakacak olduğumuz vakit genişçe oradan izah okuyabiliriz. Konumuz bu olmadığı için buraya girmiyoruz. İşte Bakara suresinin Kur'an'ın ikinci suresi olan bu surenin 152. ayeti kerimesine baktığımızda bu şükür ifadesine rastlıyoruz. İşte Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah. Fezkuruni ezkurukum veşkuruli ve la tekfurun. Hayatımızda Müslümanlar olarak, İslam alemi olarak bu ayeti uygulayacak olsak, bu ayeti kerimeye kulak verecek olsak, şu anki içinde bulunmuş olduğumuz sıkıntılar, dünyadaki yaşanan bir takım olaylar ne kadar insanların huzurunu etkileyen olayları varsa, bu ayeti kerime uyguladığımız anda kulak verecek olsak, çoluğumuzla, çocuğumuzla, İslam devletinin başındaki yöneticiler olarak iş çözülecektir. Ama biz bunu şu anda bu modern çağımızda 21. yüzyılda bu hassasiyetimizi, bu özelliğimizi kaybettiğimizden dolayı ne yapıyoruz? Ya başıma bu neden geliyor? Ben ne yaptım ki? Hep bana mı geliyor bu musibetler deyip ne yapıyoruz? Kendimizi teselli etmeye çalışıyoruz. Oysa Rabbimiz ne buyuruyor? Fezkuruni, ey müminler, ey insanlar, ey kullarım, fezkuruni, beni hatırlayın, beni zikredin, beni unutmayın. Beni sadece belli günlere, belli gecelere, belli vakitlere, senenin belli zamanlarına hatırlamak için kendinizi ne yapmayın? O günlere hapsetmeyin. Ne yapın? Yaşantınızın her anında, Camiden çıktıktan sonra da, camiye girdikten sonra da, sokaklarınızda yürürken, caddelerinizde yürürken, mahallenizde yürürken, iş hayatınızda da, ticaretinizde de, ekonominizde de, devlet yönetiminizde de, uluslararası ilişkilerinizde de ne yapın? Fezkuruni, beni hatırlayın. Yani kul içerisinde kullarla meşgul olurken kendinizin kime kul olduğunu da ne yapmayın? Unutmayın. Ticaretle uğraşın ama kalbiniz ne olmasın? Beni anmaktan, beni hatırlamaktan gafil bir şekilde ticaretinizi yapmayın. Normal yaşantınız içerisinde yine ne yapın? Beni her alanda hatırlayın ki, çünkü niçin? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben sizi yarattım, dünyaya gönderdim, siz başıboş bıraktığımızı mı zannettiniz? Ne yaptım? İlla ancak ben sizi yarattım. Kimi? Cinleri ve insanları niçin yarattım? İlla liya'budun. Yalnızca bana ibadet etsinler, yalnızca beni hatırlayın diye yarattım. Tabi 24 saat boyunca her dakika ibadet edin, camiden çıkmayın ve diğer yerlerinize, yaşantınızı devam ettirebileceğiniz ticaretinize, normal gezmenize, eğlenmenize vakit ayırmayın demiyorum. İlla liyabudun, bana ibadet edin ama diğer yaşantınıza yöneldiğiniz vakit, toplumun arasına, insanların arasına karıştığınız vakitte ya ne yapmayın? Yapmış olduğunuz işlerde, ticaret yapıyorsanız ticaretinizde, bir yerin yönetimini üstlenmişseniz, muhtarsanız, belediye başkanıysanız, başbakansanız, cumhurbaşkanıysanız, hangi alanda bir göreviniz varsa hem o işi yapın hem de ne yapın? Beni unutmayın. Yani ne yapın? Benim emirlerimi, size emretmiş olduğum kuralları o yaşantı alanınızda, o mesleğinizde bunun neyi gerektiriyorsa, mesela faizi yasaklamışken siz ne yapmayın? Ticaretinize faizi uygulamayın. Ekonominize faiz karıştırmayın. Yediğiniz işlere, kazandığınız paranıza ne yapmayın? Haram karıştırmayın diye ne yapın? Beni hangi alanda çalışıyorsanız o alanın gerektirmiş olduğu emirleri iyi öğrenin. O şekilde ne yapın? Beni yaşantınızda hatırlayın buyuruyor Rabbimiz.
Yani yaşantınızın her alanına benim emirlerim, benim kurallarım, benim size emretmiş olduğum hükümler ne olsun? Hakim olsun buyuruyor Rabbimiz. Ve devamında beni hatırladınız, ne yapın? Sadece ben Allah'ı hatırladım veya Allah'a şükrediyorum, Allah'a hamdolsun deyip sadece kelimelerde kalmayın. Ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Benim vermiş olduğum nimetleri hatırladıktan sonra, beni zikrettikten sonra ne yapmayın? Veşkuruli, teşekkür edin. Yahudiler gibi semi'na ve ata'na yerine semi'na ve asayna demeyin. Yani semi'na, Ya Rabbi biz işittik, senin emirlerini işittik ama ve asayna, isyan ettik. Yani sen yaratmaya karışırsın ama bizim nasıl gezeceğimize, nasıl dünyadaki işlerimizi yöneteceğimize, yememize, içmemize, ticaretimize, yönetimimize karışmazsın. Ne yapmayın? Bu şekilde ifade kullanmayın. Ebu Cehil, Hazreti Peygamber Aleyhisselam döneminde yaşamış olan müşrikler Allah'a inanıyor muydu? Allah'ın varlığını kabul ediyorlar mıydı? Ediyorlardı. Peki Ebu Cehil neden denmiştir? Ne demektir? Ebu Cehil, eb baba, cehil cehaletin babası. Hiçbir şey bilmiyor mu Ebu Cehil? Yok, biliyordu. Ama ne yapıyordu? Allah Teala yaratmaya karışır ama yönetime karışmaz. Allah Teala yaratmıştır. İnsanı dünyaya göndermiştir. Ama nasıl yöneteceğimizi, kimleri nasıl muamele edeceğimize Allah ne diyorlardı? Karışmaz diyorlardı. İşte bundan dolayı ne denmiştir? Ne kadar bilgisi olmasına rağmen, ne kadar o zamanda yaşayan insanlar içerisinde önde olmasına rağmen ne yapmıştır? Ebu Cehil olarak o zamandan şu ana kadar bu isimle, ismi zaten değildir, bu lakapla, bu künyeye ne yapmıştır? Tanınmıştır. İşte Kur'an nedir? İnsanların saadetini sağlamak için gönderildiğinden dolayı hem Allah Teala yaratmaya karışır, hem de neye karışır? İnsanların nasıl bir yaşantı süreceklerine, nasıl bir politika uygulayacaklarına, nasıl gezeceklerine, nasıl diğer gayrimüslimlerle, Müslüman olmayanlarla yaşantılarını hangi ölçülerde devam ettirecekleri nedir? Kur'an karışır. İşte karışmaz dersek bu dönemde, bu asırda Kur'an değil de Avrupa'dan gelen bir takım hükümlerle biz yaşantımızı devam ettirebiliriz. Onlara ayak uydurmak zorundayız dersek ne olur? Ekonomimiz şu anda olduğu gibi içerisine çıkılmaz bir hale alır. Yaşantımızdaki her şey ne olur? Pahalılaşır. Geçim sıkıntıları artar. Yağmurlar yağmaz. Vesaire diğer ne kadar insanın yaşantısını etkileyen olay varsa ne olur? İnsanlık üzerinde bunlar gerçekleşir. Ve devamında وَلَا تَكْفُرُونَ, vermiş olduğum nimetlere karşı ne yapmayın? وَلَا تَكْفُرُونَ, İnkar etmeyin, nankörlük yapmayın. Ben kazandım. Ben kazanmış olduğum için istediğim yere harcarım. Mal benim değil mi? Kimse karışamaz demeyin. وَلَا تَكْفُرُونَ, inkar etmeyin. Ne yapın? Vermiş olduğumuz bu rızıkların, bu malların, bu servetlerin bir yaratıcısı olduğunu, bir şükür borcunuz olduğunu asla aklınızdan çıkarmayın buyuruyor Rabbimiz Bakara suresinin 152. ayeti kerimesinde. İşte şu anki eski zamanlarımıza bakacak olursak, hatırlayacak olursak, tarih kitaplarımıza bakacak olduğumuz vakit, şu anki içinde yaşadığımız 21. yüzyıldaki imkanlar o zamanlarda yoktu. Yani teknoloji o şekilde gelişmemişti. Bir yerden bir yere bir mal gideceği vakit veya farklı bir mal gönderileceği vakit bir anda gitmiyordu. İnsanlar ne yapması gerekiyordu? Belli bir vakit onun ihtiyacının giderilmesi için bekliyorlardı. Hatta öyle ki gerektiği vakit kilometrelerce yürümesi gerekiyordu ki o ihtiyacını gidermesi için, bir de yürüdükten sonra bir o kadar mesafede geri gelmesi gerekiyordu. İşte bu zorluklar olmasına rağmen, çok az imkanlar olmasına rağmen ama ne vardı o zaman? Eskiden insanlar mutluydular, huzurluydular.
Bir sıkıntıları yoktu. Olsa bile çok az vardı. Çünkü ne yapıyorlardı? فَذْكُرُونِ اَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ ayeti kerimesine kulak vermişlerdi. Yani Allah Teala'yı hatırlıyorlardı. Kendisine verilmiş olan malın, mülkün, nimetinin kendisini yaratan Allah'tan geldiğine, onun artıracağını, onun eksilteceğini, ondan başka kimsenin buna dünyada müdahale edemeyeceğini, yani başkasının kendisine gelecek malı alamayacağını, kendisine verilecek olan rızkın başkasına gitmeyeceğini bildiğinden dolayı ne yapıyordu? Elinde olan imkanlara, elinde olan servete karşı bir teşekkür borcu olan şükrünü Allah'a ifade ediyordu. İşte ne zaman ki biz tekrardan bu şükrün önemini anlayacak olduğumuz vakit, İslam ülkeleri olarak, tüm insanlık olarak genelde o zaman ne olacağız? Yeryüzündeki savaşlar, yeryüzündeki sıkıntılar duracaktır. Çünkü insanlar daha yaratılmadan önce kimin ne yiyeceği, kimin ne içeceği, kimin ne kadar kazanacağı, kimin ne kadar kaybedeceği ne yapmıştı? Allah Teala tarafından levh-i mahfuzda kayıtlı bir halde bulunmaktadır. İşte biz İslamiyet'i, dinimizi iyi bilmediğimizden dolayı Kur'an-ı Kerim'in ilk emri olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Hira mağarasına indirilmiş olan ilk ayeti kerime olan İkra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak. İkra ve rabbukal ekrem ayeti kerimesini unuttuğumuzdan dolayı Kur'an-ı Kerim'in ilk emri İkra, oku olmasına rağmen biz okumayan bir millet haline dönüştüğümüzden dolayı, Kur'an'ın hükümlerini okuyamadığımızdan dolayı sadece ekranlara bakarak, ekranlardan sadece konuşan hocaları, hatipleri dinleyerek dini öğreneceğimizi zannettiğimizden dolayı ne yaptık? Dini tam öğrenemedik ve o şekilde kulaktan duymayla, anadan babadan duymayla dini öğrendiğimizden dolayı Asıl hakikatler olan, İslam'ın ruhu olan namaz, oruç, zekat, hac, cihat ve benzeri ticaret hükümlerini, Kur'an-ı Kerim'de olan ceza hükümlerini, yaşantımızın her alanına ilgilen hükümleri okuma emrini terk ettiğimizden dolayı ne yapamadık? Anlayamadık. İşte tekrardan Kur'an'ın ilk ayeti kerimesine döndüğümüz vakit İkra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak. İkra oku neyle peki? Bismi rabbikellezî, yaratan Rabbinin adıyla oku ayeti kerimesine kulak verdiğimiz vakit, İslam ülkeleri olarak buna özen gösterdiğimiz vakit ne olacağız? Tekrardan eski zamanda olduğu gibi, eski dedelerimizde, eski ecdadımızda olduğu gibi tekrardan yeryüzünde adaleti tesis edeceğiz. Biz öyle bir millettik ki sadece insanlara değil, ayrıyeten hayvanlara da değer veren bir millettik. Nasıldık? Öyle bir eser yapıyorduk ki cami, vesaire, han, hamam, kervansaray, medrese, aşhane, şifahane, bunların dışına da hayvanların faydalanabilmesi için dışarıda kalan kuşların vesaire diğer mahlukatın yararlanabilmesi için ne yapıyorduk? O yapıların dış taraflarına, yüksek yerlerine onların ulaşabileceği, onların girebileceği, onların faydalanabileceği kuş evi adı altında ayrıyeten onlara ne yapıyorduk? Bir eser bırakan, hayvanların da bir canlı olduğunu unutmayan bir neslin evlatlarıydık. İşte tekrardan bu hassasiyetlerimizi öğrenmemiz gerekmektedir. Ne zaman ki bu ecdadımızın bize bırakmış olduğu bu vatanın kıymetini, toprakların kıymetini öğrenmek istiyorsak, şu üç önemli olan maddeyi hayatımıza bir an önce geçirmek durumundayız. Birinci olarak dinimizi iyi öğreneceğiz. Sadece dinleyerek değil, okuyacağız. İkinci olarak dilimizi iyi öğreneceğiz. Dilimiz ne? Asıl Türkçemiz olan, geçmişte Osmanlı Devleti'nde kullanılmış olan, hakiki Türkçe olan Osmanlıca dilimizi, Türkçemizi iyi öğrenmek zorundayız. Geçmişimizi İyi öğrenmek istiyorsak ne yapması gerekir? Bir milletin, hangi millet olursa olsun, geçmişiyle olan bağını koparan milletler geleceklerine yön veremezler. Gelecekleri aydın olamaz. İşte yeryüzünde şu anda hiçbir millet yoktur ki şu an kendi dilini bırakıp başka bir dili kullanıyor olmasın. Ne yazık ki biz şu anda yeryüzünde tek millet olarak bu zafiyete maruz kalmış durumdayız. Peki bunlar oldu, bir takım şeyler, düzenler değişti, dilimiz değişti ama şu anda ne yapabiliriz? Tekrardan toparlanabiliriz. Şu anda elimizde her türlü imkanı varken bu dilimiz olan, asıl öz Türkçemiz olan, Kur'an harfleriyle yazılan ama okunuşu şu anda konuştuğumuz Türkçe olan dilimize önem göstermek zorundayız. İşte bundan dolayı dinimizi öğrendiğimiz gibi, dilimizi öğrendiğimiz gibi ve üçüncü olarak da olmazsa olmaz tarihimizi öğrenmek durumundayız. İşte bu üç hassasiyetimizi korursak, bu özelliklerimizi devam ettirirsek, yaşantımızı gelecek kuşaklara sağlam bir şekilde, bozulmamış, sahabe-i kiram döneminden geldiği bir şekilde tabiinlerin, din büyüklerimizin, alimlerimizin, muhaddislerimizin bize aktarmış olduğu bir şekilde aktarabilirsek, o zaman tekrardan kalkınacağız. İslam ülkeleri olarak bir araya geleceğiz ve aramızdaki ayrılıkları, ihtilafları bir araya bırakıp bizi bir yapan, bizi beraber yapan değerlere sarındığımız vakit, kitabımız bir, kıblemiz bir olmasına rağmen şu anda İslam ülkeleri olarak ne yazık ki herkes kendisine farklı bir yer bulmuş, farklı bir tarafa güvenerek, farklı bir yerden dayanarak ne yapmaya çalışıyor? Yaşantılarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Oysa ki kitabımız bir, Kur'an-ı Kerim, dinimiz bir, kıblemiz bir.
İşte buna yöneldiğimiz vakit kitabımızın ilk emri olan İkra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak ayeti kerimesine kulak verdiğimiz vakit tekrardan eski günlerimizdeki gibi şükrün kıymetini, şükrün önemini idrak edebildiğimiz vakit yeryüzüne tekrardan adaleti, saadeti, huzuru getirebilecek bir nesil, bir ülke olabilmemiz için bize nedir? Kur'an'la sünnet bizim için yeterli kaynaklardır. İşte Kur'an'a ve sünnete tekrardan dönmemiz gerekmektedir. Dinimizi sadece camilere, belli dinin emirlerinin anlatıldığı mekanlara hapsetmekten çıkarıp yaşantımızın her anına Kur'an'ın emirlerinin yaşandığı bir toplum haline gelebilirsek, eskiden olduğu gibi yeryüzünde sözümüz, özümüz, emirlerimiz, kurallarımız ne yapacaktır? Hakim olacaktır. İşte bu da neye bakıyor? İkra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefiyen li ashabihi. Hayat kitabımız olan nasıl bir kişiden mektup geldiği vakit ona bakmadan, ne yazdığını merak etmeden bir yere koymuyorsak, açıp okuyorsak, işte hayat kitabımız olan, olmazsa olmazımız olan Kur'an-ı Kerim'e de bakmamız gerekmektedir. İşte Kur'an'ın hükümlerini bu şekilde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve sahabe-i kiramın yaşamış olduğu bir şekilde yaşantımıza uygularsak, o zaman İslam ülkeleri olarak yeryüzündeki zulmü tekrardan durduracağız. Ve yeryüzünde huzurun, saadetin tesisi için tekrardan ayağa kalkmış olacağız. Rabbim cümlemize bu cuma gününde müminlerin bayramı olan, Müslümanların bir araya gelmesi olan, haftalık toplantı günü olan, kararların alındığı bu cuma gününde tekrardan 1444. Hicri yıla girmeden bu şekilde yeryüzünde Müslümanların söz sahibi olduğu, ehli küfrün hükümranlığının yıkıldığı günleri görebilmemizi bizlere nasip müyesser eylesin. Kendine kul, Habibine, Habibi Edebi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de ümmet olabilmeyi bizlere nasip müyesser eylesin.
Camimizde çıkışta ise Rize'deki kız ve erkek Kur'an kursu olan değerli ilim adamlarının yetişmiş olduğu olan Kur'an kursuna ve camimize yine ihtiyaçları için sizlere istirhamda bulunacaktır. Bu cuma günde inşallah boş geçmezsek, olmayacak yerlere harcamış olduğumuz paralarımızı, israf etmiş olduğumuz paralarımızı, özellikle sigaraya verilen paralarımızı buralara verirsek ne olur? Zarar yerine kâr etmiş oluruz. Ahirette karşımıza çıkacak olan nedir? Dünyadayken harcamış olduğumuz hayır hasenatları bize ne verecektir? Fayda verecektir. Rabbim cümlemize şimdiden yapmış olduğunuz ve yapacak olduğunuz hayırları dergah izzetinde kabul eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.